Bizi heyecanlandıracak, monoton hayattan kurtaracak, sürprizlere kapı aralayacak, korkuların yanında aslında ümidi de içinde barındıran şey yine belirsizlik değil midir? Hayatımıza şöyle uzaktan bir bakalım. Mesela gerçekten çok berbat olacak diye tahmin ettiğimiz bir durum var. Hatta öyle hayaller kuruyoruz ki o ana dair geceleri uyuyamayacak, sabahta yataktan kalkamayacak hale geliyoruz. Belki de böyle düşüne düşüne haftalarca, aylarca depresif halden kurtulamıyoruz. Bu bir iş görüşmesi olabilir, bu bir sınav olabilir ya da herhangi bir şey olabilir. Gün geldiğinde de hiç de tahminimiz gibi çıkmadığı, hatta tam aksine berbat geçeceğine inandığımız bu durumun harika geçtiği zamanlar yaşadık mı? Bakın buradaki belirsizlik aslında insanın hayatında hiçbir zaman ümidi yitirmemesi gerektiğini vurgular bize. Çünkü görünen sebeplerin bizi belli bir sonuca ulaştıracağına kesin gözüyle de baksak aslında hayatta hiçbir şey kesin değildir. Çünkü görünmeyen sebepler beklenilen sonucu tam tersi istikamete çevirebilir. İşte bu yüzden ümit insanın hayatının tam da orta yerini işgal etmelidir.